C eşittir kotanjant alfadır. X ekseni, Y ekseni, yarıçapı bir birim olan birim çember ve birim çember üzerinde y eksenini y eşit birde kesen y eşittir bir, yani kotanjant ekseni, orijinden P'den çizilen alfa açısı K noktasında y'yi kestiği zaman bu B K uzunluğuna kotanjant alfa diyoruz. Ve C uzunluğuna sahip C birim.